Bankalar şu anda sırtladığı endeksi. Bankalar götürüyor. İşte biraz da çimentolar filan hafiften destek veriyor. Ama çoğu sektör maalesef işte bir adım ileri, bir adım geri, iki adım ileri, iki adım geri, iki adım ileri, bir adım geri falan böyle şey yapıyor. Yani vakit geçiriyor.
Evet.
E, seneye kalıyor işler yani. iki bin yirmi altıya doğru. Yazın söylemiştik Ekim'den önce filan bir halt olmaz diye. <clears throat> Ama göründüğü kadarıyla daha yukarı seviyelere gitmek için artık iki bin yirmi altıyı bekleyeceğiz. Yani <clears throat> pardon. Yani o da enflasyon filan. Enflasyonla olan mücadele ne yönde gelişiyor? Piyasalar bir oraya bakar. Alternatif enstrümanlar nedir? Oralara bakar. İlla borsaya gelmek zorunda değil. Başka enstrümanlar varsa alternatif kazanç olanakları, onları da değerlendirebilir. Bunlar arasında işte nadir elementler, kıymetli metaller, işte dünyada bulunmayan, ileride teknolojik alanda, yapay zekada falan kullanılabilecek, yepyeni bir sanayi devriminde yer alacak bir sürü emtia var. Yani emtia zaten çoğul bir laftır. Emtia, emtia işte dediğim gibi oralarda falan bir takım pozisyonlar, o emtialar konusunda üretim yapan, oradan para kazanabilecek şirketler falan, onlar takip edilebilir. Görüntü o şekilde devam ediyor. Endekste, endekste bir şey olmaz. Bu hafta da bir halt olmaz. Yani böyle dolanıyoruz. Endeks bazında çok fazla bir şey olacağını tahmin etmiyorum ya. Buradan yani işte buralarda dolaşacak herhalde. Alt taraf iki yüz altmış dolar. Günlük grafikte elli, elli günlük ortalama burada. Ay, şeye çevirirsen, yani aylık grafiğe bakarsan, orada da aylık grafikte de iki yüz elli dolar civarında elli aylık ortalama var. Yani endeks buralarda bir yerde iki ortalama arasında bakarsan üç dört aydır burada. E milletin canı sıkıldı. E sıkıldı da ne yapalım yani? Bu da burada dolaşıyor işte dört aydır burada. Üst taraf şuraya bakarsan iki yüz seksen dolar. bir, iki, üç, dört, beşinci aya girdi. Alt tarafta iki yüz kırk beş dolar. Burada dolaşıyor kırk beş doların içinde. Yani <clears throat> hedef şurası olması gerekir. Yani üç yüz yirmi dört dolar. Ama önce bu var. iki yüz doksan yedi yani üç yüz dolardaki burada bir sürü tepe var. Günlük grafikte görürsünüz. Yani şöyle bir kulp yapma çabası içinde.